Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, üç soru bir konu formatına bu sefer T Y T ile devam ediyorum ve en önemli alt kazanımlardan birisi periyodik cetvel ki illaki sınavda soru gelecek arkadaşlar bununla ilgili. Ben de burada yine sizin için üç tane çarpıcı soru seçtim. Nereden seçtim? Kendi soru bankamdan seçtim. Ben sizi ödevlendiriyorum bu arada. Siz ödevlerinizi yapıyorsunuz değil mi? Özellikle soru bankalarına ödevler vermiştik veya size branş denemeleri çözmeniz konusunda ödevler vermiştik. İnşallah yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne kadar ödev yaparsak, ne kadar soru çözersek o kadar olayı iyi anlarız. O kadar antrenmanlı olursak nefesimiz kesilmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve birinci soruyla başlayalım. Yukarıda bazı elementlerin periyodik cetveldeki yerleri gösterilmiş. X, Y, Z, T ve V olarak gösterdik biz bu elementleri, görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bunlarla alakalı hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi atom çapı ilişkisi. Atom çapı nasıl değişirdi? Atom çapı periyodik cetvelde sola doğru ve aşağı doğru artardı arkadaşlar. E şimdi bakalım X elementi hem solda, önce aşağıda olup olmamasına bakıyorsunuz. Öncelikle onu söyleyelim. Hocam işte biri sağda, e, aşağıda ama diğeri solda yukarıda gibi sorular var. Arkadaşlar önce aşağıda mı yukarıda mı diye bakıyorsunuz. Aşağıdaysa sağda olanın da çapı büyüktür. Onu belirtelim. Şimdi X burada hem solda hem sağ hem aşağıda gerçi. O yüzden e, burada direkt X'i <laughs> yani gönül rahatlığı yazabilirsiniz. E, onu görüyorsunuz diye düşünüyorum. Sonra bakın Y, Z ikisi aynı periyotta, o zaman Y'ninki daha büyüktür çap olarak. Sonra Z, sonra T, sonra da arkadaşlar en küçük de V olacaktır ki o zaman bakın bu da tam denk gelir. Evet, bu şekilde bunu söyleyebiliriz. Peki İyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi sağa doğru ve yukarı doğru artar ama sağa doğru genellikle artar. Yani üç aşağı beş yukarı artar diye de biz bunu söyleyebiliriz. Peki nasıl olur? Hemen şöyle bir sıralamamız var sağa doğru. bir A küçüktür. E, iki A değil de üç A iki A oluyor. Yani iki A üç A'dan yüksek geliyor. Eğer neden? Küresel simetrik özelliğinin ötürü böyle bir şey vardı. Sonra dört A tabii ki sıralamada. Sonra arkadaşlar beş A gelecek ama altı A beş A diye yazacağım. Çünkü beş A küresel simetrik ötürü altı A'dan fazla oluyor ve yedi A ve sekiz A. Yani elektron koparmak beş A'da daha zordur. Kime göre? altı A göre. Peki bakalım. Şimdi e, arkadaşlar burada en büyük yüksek zaten sekiz A'da olan V elementini görüyorsunuz. Sonra arkadaşlar yedi A'daki T elementi, zaten yukarıda olanlar bunlardır. Peki Z ve Y'ye bakalım. Bakın burada Z'miz üç A elementi, Y'de iki A elementi. Dolayısıyla iki A'nın Z'den yani üç A'dan büyük olması lazım. O zaman ne olacak? Y büyüktür Z. Ondan sonra da X en küçük olması lazım. O zaman bakalım V, T, Z, Y, X demiş. Hayır, tam tersi olacaktır. Yani şurada bir e, sıralama hatası olmuş ve bu da e, bizim sorumuzun bu şıkkının yanlış olmasını gösteriyor. Peki elektron ilgisi. Elektron ilgisi arkadaşlar ametalik bir özelliktir. Ametalik özelliğin büyük olması demek Elektronu daha kolay alması ve o alım sırasındaki enerji dönüşümünün daha fazla olmasını gösteriyor. Dolayısıyla elektron ilgisi en büyük olan zaten yedi A grubu en, en büyük olacak, onu söyleyelim. Ama tabii bak flor var, klor var. Klorun en fazla olduğunu söyleyelim. Yani yedi A'da mesela burada mesela atıyorum bir W elementi olsaydı istisnai bir durum bu arada, onu söyleyelim. Yani normalde yukarı doğru ve sola, sağa doğru artar. sekiz A'nın yok zaten. En küçük sekiz A, onu belirtelim. Elektron ilgisi sayılmaz. Yoktur kabul ederiz. Ve e, buraya baktığım zaman metallerin de yok kabul ediyoruz bu arada. Onu söyleyelim elektron ilgisinde. Sağa doğru ve yukarı doğru artar ama e, buradaki klor elementi yani W olsaydı T'den daha yüksek olacaktı ama bu sayılan elementler arasında e, T elementin elektron ilgisi en büyüktür ifadesi doğrudur. Hangileri doğrudur? Bu arada cevap da arkadaşlar Denizli olacak. Devam edelim şimdi bakalım. Arkadaşlar ben burada iyonlaşma enerjisi tablosu verdim size. E, görüyorsunuz şimdi öyle bir şey ki ardışık iyonlaşma enerjileri arasında e, üç buçuk kat ya da işte dört kat diyelim, yaklaşık olarak dört kat ve fazlası varsa biz o elementin grubunu bulabiliyoruz. Şimdi hemen e, bakın yüz kırk beş, iki yüz altmış sekiz, yani bir elektron koparmış yüz kırk beş kadar enerji harcamış. İkinci elektron iki yüz altmış sekiz. Yani arada tabii fark var ama iki kat fark var. Bu yeterli değil. Ama bakın iki tane koparmış, üçüncüyü koparmak için çok yüksek bir enerji. Bu şu demek. Ha, element demek ki e, ne yapmış? İki, bir tane koparmış, soy gaz elektron düzenine gelmemiş. İki tane koparınca soy gaz elektron düzenine gelmiş. Yani bunun değerli elektron sayısı iki. Onu belirtelim. Değerli elektron sayısı ikidir arkadaşlar. Ve üçüncüyü koparmak çok çok zorlaşmış. Ha, demek ki bu elementimiz o zaman iki A grubu elementidir diyebiliriz. Hani iki tane koparılmış, üçüncüyü artık koparmak çok zor. Peki buna bakalım. Bak bir tane koparmış e, iki yüz on beş ama iki tane kopar, ikinciyi koparmış gene dört yüz yirmi fazla değil ama şuraya bakar mısın? Bak gene çok kat fark var. Yani dört yüz yirmi, üç bin dört yüz arada dört kattan fazla fark var şu arada. O zaman bu elementimiz de iki A, yani bu da değer elektron sayısı iki olduğunu söyleyebiliriz. Peki bak buna bakalım. Bir tane koparmış yüz. İkinciyi koparmak çok zor. Yani bir tane koparınca değer elektron sayısı, yani artık demek ki soy gaz elektron düzenine gelmiş. Değer elektron sayısı demek ki bunun birmiş. O zaman demek ki bu elementimiz de bir A, bir A grubu elementidir. X ve Y'nin kimyasal özelliği aynı mı? Arkadaşlar kimyasal özellik aynı değil ama benzer dese evet doğrudur. Benzerdir ama aynı olamaz. Bu yüzden bu ifade yanlış. Aynı element değil ki, proton sayıları farklı. Evet belki X ve Y ikisi de iki A grubu elementi ama aynı değil tabii ki. Onu söyleyeyim. Proton sayıları farklı bunların. Aktiflik sırası. Arkadaşlar şimdi bir A tabii ki Z elementin en aktif elementlerinin olduğu grup. Yani aktiflik deyince zaten metallerin, bunların üçü de metal bu arada, onu söyleyelim. Yani hepsi metaller ifadesi doğru. bir A, iki A görüyorsunuz, bunu söyleyebiliriz. Ve aktiflik sıralamasına bakarsanız arkadaşlar tabii ki bir A'daki daha aktiftir. Kime göre? iki A'ya göre. Peki bunları nasıl kıyaslarız? Şimdi arkadaşlar şimdi birinci iyonlaşma enerjilerine bakalım. İyonlaşma enerjisi yukarı doğru, iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi o zaman X elementine baktığınız zaman X elementine baktığım zaman X'in iyonlaşma enerjisi görüyorsunuz ki e, yüz kırk beş, yani X görüyorsunuz ki hemen e, yukarıda. Bunu böyle çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Peki arkadaşlar Y nerede? Y de tabii ki aşağıda. Yani neden? İyonlaşma enerjisi dört iki yüz on beş. Bu daha az bir, e, pardon özür dilerim arkadaşlar, özür dilerim. E, tam tersi olacaktır. Y'nin iyonlaşma enerjisi iki yüz on beş daha büyük. Yani birinci, o zaman Y, Y tabii ki yukarıda olması lazım. İyonlaşma enerjisi yukarı, yukarı doğru artar. X de bu durumda aşağıda olması lazım arkadaşlar. Peki kim aktif? Aşağıda olan metallerde aktiflik aşağı doğru artar. O yüzden ne olacaktır? Aktiflik en aktif zaten Z idi. Sonra iki A grubunda aşağı doğru gidildikçe elektron daha kolay verileceği için X büyüktür Y şeklinde ifade ederiz. Bu da doğru oluyor. Cevap da bu durumda Denizli oldu. Anladık mı? Yani iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artar ama e, aktiflik, metalik aktiflik aşağı doğru artıyor. Bunu da bu şekilde size söylemiş olalım. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimdi burada güzel bir soru var. Arkadaşlar şimdi atom numarası ve elektronegatiflik ifadesi var. Şimdi biz yedi A grubu elementlerini düşünelim mesela. yedi A grubu elementlerini aşağı doğru aldığımız zaman aşağı doğru atom çapı numarası artar ve elektronegatiflik de yukarı doğru artan bir şeydi biliyorsunuz. Elektronegatiflik yukarı doğru artan bir şeydi ve işte bakın atom numarası Z burada, Y burada, X burada. Çünkü aşağı doğru gidildikçe atom numarası artar ve elektronegatiflik azalır. Mesela yedi A grubu elementleri olarak düşünebiliriz bunları. X, Y, Z olarak yazabilirim. Peki o zaman temel enerji katmanları demek baş kuantum sayısı demektir. Zaten bakın X'in e, yani ya da daha doğrusu periyot, periyot numarası demektir. O zaman kimin periyot numarası daha fazla? Z'nin. Kimden? Y'den büyüktür. X'ten, X de en küçük zaten. Mesela atıyorum burası ikinci periyot elementi ise burası üçüncü periyot elementi, burası dördüncü periyot elementi yazabiliriz. O yüzden temel enerji katmanı yani baş kuantum sayısı Z, Y, X ifadesi doğru olur. Yani dört, üç, iki ifadesi doğru oluyor. Atom çapı aşağı doğru artar. Aynı biliyorsunuz ki ne gibi? Değer elektron e, e, yani baktığımız baş kuantum sayısı gibi aşağı doğru artacaktır. O yüzden ne olacaktır? Z büyüktür, Y büyüktür, X olacaktır ama tam tersini vermiş. Olmaz arkadaşlar, bu ifadeyi alamayız. Hidrojenli bileşikleri. Şimdi arkadaşlar mesela şimdi kim bu? Hidrojenli bileşiklerine baktığımız zaman, asitlik sıralamasına baktığımız zaman mesela bu mesela flor olsa hidrojen florür gibi düşünelim. Hidrojen klorür ve hidrojen e, bromür gibi. Arkadaşlar hidrojen florür zayıf bir asittir. Onu belirtelim. Bunlar da kuvvetli bir asittir. Yani aşağı doğru gidildikçe hidrojenli bileşiklerin asitliği artar. Eğer oksijenli olmuş olsaydı yukarı doğru artardı. Ama hidrojenli diyorsa aşağı doğru gidildikçe asitlik artıyor. O yüzden asitlik kuvveti en fazla olan da aşağıdakinindir. Evet, bu da doğru olmuş oluyor. Daha kolay çünkü çap arttığı için hidrojen daha kolay ortama sağlanıyor, veriliyor. Hidrojenin kolay verilmesi asitlik kuvveti ne yapar? Artırır diyebiliriz. O zaman cevap da bu durumda ne oluyor? C şıkkı olmuş oluyor. üç tane önemli soru çözdük periyodik cetvelle alakalı. İnşallah eksikliklerinizi kapatan bir çalışma olmuştur. Yine siz sorularınızı çözün bol miktarda.
Denemelere mutlaka girin ve branş denemesi çözmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Az kaldı. Hemen bir tane iki tane günde deneme çözseniz kimyadan branş denemesi süper olacaktır. Ya da fen denemesi çözün toplu bir şekilde çok iyi olacaktır arkadaşlar. Eksikliklerimizi görmemiz lazım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.